Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenime Fortnite oynatıyorum. Hiç oynamadı. İlk defa oynuyor. Bakalım nasıl oynayacak.
Sizler. Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte Fortnite oynayacağız. Let's go. Duymadı bence, duymadı duymadı. Bak içinden ses duymadı. <laughs> O iyi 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 iyi. Bu da iyi. Bu. Evet evet evet, evet arkadaşlar. Ve şimdi lan burada ineceğiz. Şimdi ne yapsak? Ha arkadaşlar. Benim de YouTube kanalım var. Evet. Evet. Yine YouTube kanalım ismi meyvelerim. Hayır hayır, adam var adam var adam var adam var adam var adam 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 adam. Arkadaşlar bu sayılmadı. Baştan başlıyoruz.
Aa, sonuncu oldun ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bak bunu görmezden gelin bak. Bak bu gör görünmediniz bak. Bunu görmediniz. Bak baştan başlıyoruz. Benim ikinci YouTube kanalım da var. Yani benim ana kanalım var. O da ismi meyvelerim. Evet. Nasıl oynayacağız lan, ben beceremiyorum. Kuzenin denesene.
Tamam, bir de ben de. Be, kanka benim oy benim videolardan biliyorlar zaten. Sen oynayacaksın.
Tamam da işte beceremiyorum. Hayır. Hayır, tekrar niye basamıyorum? Ona sen ona sen bas.
Tekrar oynadı zaten. Maç buluyor bak, buldu.
He, maç mı oldu? Bak <laughs> kaç defa arda arda bastım da anlamadım. Neyse. <laughs> Arkadaşlar bak kuzenim tam sana beş like bu videosuna beş like gelirse kuzenim F NAF oynayacak. F NAF bir, F NAF iki, F NAF üç, F NAF dört. Hepsini canlı yayında ya da normal video çekecek.
Teker teker yükleyemem. Ne yap? Şeyde Help Wanted iki oynuyor.
Her F NAF dört iki oynayacak. <laughs>
Arkadaşlar söyleyemiyorum. <laughs> İngilizcesi yok. Help Wanted iki oynayacağım.
Evet öyle. Ay iyi, Japonya'da ineceğiz.
Kara gül geldi bak, bu madalyonu sakın harcama.
Deneyelim. Whee! Hoppa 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 hoppa. Tamam. Burada herhalde falan sandık vardır.
Yok burada şu anda.
Bunu aç.
Aşağıda var o.
Ay güzel güzel.
Pompalı vardı, şimdi yukarı çıktı.
<laughs> Doğaya şaşırt. Pompalı bu değil mi?
Evet.
Şimdi ben bu tarafta durayım. Ben de tekrar anlamasınlar.
Hatta. Yuppi.
Orada biri var, biri var.
Nereden? E, nasıl kaçırdık başlar?
Kaçma ya, al onu.
Niye alayım? Tamam tamam alıyorum. Kardeş gel kardeş.
Pompalıyla onu.
O yenilmiş yenilmiş çoktan.
Tamam, biri daha var demek ki, onu öldürürsün. Tamam, onda bir tane daha pompalı var ve bayağı iyi bir pompalı.
Bekle bekle bekle. Bunun cıbını ineyim. Önce bunu inemedik.
Pompalıyı alacaksın.
Neyse arkadaşlar bak Kale Mustafa gü güveniyorum. Tamam hadi yaparım. Arkadaşlar bana bütün bildiğiniz duaları okuyun. Arkadaşlar tekrar hatırlatma yaparım. Yani kanalıma da abone olun. İsmi Meyvelerim. Belki linkini koyar. Kanalımın linkini.
Koyarım kanka.
Mamiye.
Ama nasıl koyacağımı bilmiyorum.
Ben bilmiyorum nasıl link koyacağım. Neyse boşver.
Neyse ben bir şekilde koyarım onu.
Evet. <laughs> Evet. Vur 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 vur. Arkadaşlar hepsini hepsini de bak nasıl yeniyorum. Mük mük.
Kanka daha maç başlamadı da.
<laughs> Biliyorum bir dakika biliyorum yavaşça. Kanka Jack Sparrow karakteri var mı Jack?
Var.
Favori karakterim o olur.
Bende yok artık.
Evet uç uç uç. Çalma gücü. He? Evet. Çalma gücü acaba ne içeriyor Allah Allah. Allah. Evet. İn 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 in. Şu meşhur kulübe indik. Evet. Al kap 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 kap. Zıpla zıpla oyna da zıpla. Hoppa. O, oturmaya mı geldik? Oturanı varsa vurarım direkt. Evet. Bakayım. Kır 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 kır. Hoppa. Vur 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 vur. Hadi yaparım. Lan. Lan çıktı lan çatıya. <clears throat> Hadi bir. Gel lan buraya. Neredesin lan? Gel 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 gel. Ben ne kaçabileceğimi zannediyorsun? Gel. Ya. Vurdum.
Bravo, bravo.
Evet kanka. Kadıköy Boğazı filmi çıkmış, bir yıldız almış.
Ben de hiç sevmedim. Bugün eleştirisel parodisini izledim.
<laughs> Evet vur vur vur. Vur. Gel lan buraya. Korkak gel lan buraya. <laughs> Öldü. Evet.
Vur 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 vur. Arkadaşlar bazı nedenler yüzünden ee, dur bunu öldüreyim bir söyleyeceğim. Dikkatimi toplamaya çalışıyorum. Hadi. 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 Hadi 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 hadi. Hadi vur vurul vur. He. Arkadaşlar bazı nedenler yüzünden kendi YouTube kanalıma video çekemiyorum. Ara sıra nadiren birkaç haftada bir belki kuzey videosundan kendi kendi video çekeceğim. Bazen Stumble Guys, bazen Valorant, bazen
Stumble Guys arkadaşlar, söyleyemiyorum.
ben, ben öyle söyleyeyim alıştım. Bazen Among Us, bazen FNAF. Ne varsa, önerilen ne varsa. Arkadaşlar önerilen, önerilen ne varsa onu çekeceğiz. Değil mi? Evet evet evet. Vurul vurul. Karakterin güzelmiş ama benimkisi kadar değil. <laughs> Ya. Kaç kaç vur vur vur. Sen neresin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Çık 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 çık. Lan. Hoppa. Vur. Öl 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 öl. Öl. Aha anda Cen. Anı yanlış tarafa zıpladı. Hoppa. Biz de bu tarafa zıplayak. Hoppa. Hoppa. Bam. Ana. Kalkanımı kırdılar. Kahretsin. Hay. Ya. Bak bu sefer birinci olacağım eminim. Arkadaşlar. Birinci olmazsam kan YouTube kankam YouTube kanalını kapatıyor. <laughs> Şaka yaptı şaka. Şaka yaptı. Şaka şaka. <laughs> Tepkisini söylesene. Tepki tepki.
Yok sağ ol.
Hadi koptu. Bana gözünü dimdik baktı. Valla ne oluyor lan dedi. FNAF'taki Freddy gibi baktı. <laughs> Ör, ör, ör. Arkadaşlar bir tane anamdan bahsetmek istiyorum. Ben senin kuzenlerime gitmiştim. Ha, o zaman da akşam yani bu kuzenime bir baktım. De, bir baktım. Kuzenim bu kim demiş bana. Bana bu babam değil, amcam değil, annem değil. Ben açınca benim olduğumu anladı. Bu da böyle bana. Evet. Hadi. Son iki tur. Bu, bu ve son tur. Hadi yaparız. Akınmada oyunu. <laughs> Son tur son turmuş pardon.
Hayır hayır, son turu ben oynayacağım. Bu var. Bunu sen oynuyorsun. Son turu ben oynayacağım.
Evet. Tamam.
Evet. Kap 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 kap. Arkadaşlar ben burada hiç ayrılmazsam ne olur lan acaba? Kimse bakmaya gelmez bence beni.
Aynen kanka. Fırtına var ya.
He, fırtına gelene kadar. Saklanıp saklanarsam bir anda adamı beklen bir anda pompalaya pum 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 vursam
Mesela şöyle mi?
arkasına gidip bım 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 bım. Arkadaşlar Roblox videoları da gelecek değil mi? Ya tabii ki Roblox açıldığı zaman.
Aynen, Roblox açıldığı zaman videosu gelecek tabii ki.
He. Tabii ki Squid Game'deki Ink Game de gelir. Doors iki gelir. Geldi biliyorsun değil mi Doors iki?
Doors iki mi?
Geldi.
Fortnite'da yok ya.
Doors bir var mı ama?
Doors bir de yok.
Evet.
Fortnite'da Doors yok. Sadece aşırı popülerler var.
Doors da popüler.
Tamam ama aşırı popülerler.
He. Roblox bir sürü oyun var. Bazı oyunu, bazıları Roblox oyunu göre çocuk oyunu. Bazıları e, kim bilir. Sevilen oyun. Arkadaşlar, bir aralar benim şehrim vardı ya, şehir yapmıştım ya. Kuzenim mağaranın içine yapmıştı. O kuzenim bu kuzenim kanalı.
Nereden bilecekler?
Neyse. Evet bu adamı vurak hadi. Hadi yaparım hadi vuralım vuralım vuralım. Hadi iki kişi daha kahretsin. Vur. Vur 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 vur. Evet helal helal helal. Let's go. Evet. Topla topla topla. Evet. Evet vur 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 vur. yirmi yirmi altı kalmış. Hayır hayır kahretsin. Abo. Evet. Uç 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 uç. İndik. Evet. <clears throat> Evet bum bum. yirmi yirmi beş ya. İç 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 yarasın koşuma. İç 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 iç. Yarasın koşuma. Ya canım yirmi dört ya. Topla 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 topla. Ama bu silah iyi.
Oyun yirmi dört canı kazanır mıyım bilemeyiz. Bunu kadar belirleyecek. dokuz can. Risk atladım da. Belki daha güzel bir yer olur. Umarım beni havadan vurmazlar. Çatıyı kon, çatıyı kon, çatıyı konacağım. Ya hadi kon, kon. Ya konamadım ya. Şu, şu, buraya, buraya koyayım bari en azından. Şu çatıya. Evet. Aç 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 aç. Yem yem yem. Doldur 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 doldur. Hoppa hoppa ye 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 ye. Alan geldi, alan geldi, alan geldi, alan geldi, alan geldi. İyi iyi yüz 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 en azından yüzdü. Şimdi yallah vallahi bastım, vallahi bastım yapacağız. Bundan da can çıktı herhalde. Yok bunlar kötüymüş. Vallahi bu sefer kaçacağız. Bunlar sadece bu iyi. Evet. <clears throat> üç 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 diyorsun koşama. Evet topladık topladık topladık. Evet. Hop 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 bam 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 bam. <clears throat> Hoppa çıktım çıktım ben sana buradan, hadi çık çık lan. Ya neyse boşver. Ya neyse dur. İnatlaştım. Neyse boş. <laughs> Neyse burada dur. Adam var gibi geldi de bana. Ya alan çok küçük, adamı göremedim. Yeah. İşte bu be. Hiçbir şey yapmadan neredeyse benzeri kazandık işte. Hayattaki şansımı burada kullandım.
Arkadaşlar bu son tur olacak. Ve bunu da ben oynayacağım ve bitireceğim. Bu özel bölüm olarak geçecek.
İşte bu be.
Arkadaşlar kuzenim gittikçe iyileşti. Ama bu kadar kısa sürede iyi ol, bu kadar iyi olmasına şaşırdım doğrusu.
Hakikaten lan.
Bir de beni izleyeceğiz.
Arkadaş. Arkadaşlar beş like yapıp kuzenim FNAF oynayacak. Tekrar hatırlatma yapayım. Arkadaşlar kuzenim hatı hatırlatma yapıyorum. beş like kuzenim tekrar FNAF oynayacak.
Doğrudur arkadaşlar. Yapalım öyle bir çılgınlık.
Evet.
Çok güzel madalyon geldi arkadaşlar.
Öf.
Megalodon.
Mega.
Sınırsız nitro ve sınırsız koşumuz var artık.
Mük mük.
Şöyle arkadaşlar. Yine şu barakaya atlayacağım bu sefer ben. Ya zaten beni videolarımdan biliyorsunuz. İlk Blitz Royale videosunu izlediyseniz ne yapacağımı tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Arkadaşlar ben buraya attım çünkü işte ben burayı sevdim. Güzel kulübeymiş. Vallahi ben burada yaşamak isterdim.
Kim istemez mi? Kim istemez ki?
Evet.
Arkadaşlar ayrıca bu madalyonda suyun üzerinde koşabiliyoruz. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar Fortnite oynamak isteyenler kuzenim ismini söylesin, istediği gibi kuzenimle birlikte oynasın.
Evet arkadaşlar, kuzeni... Kafam karıştı, pardon. Bana yorumlarda benimle birlikte V S falan atmak isterseniz yorumlara adınızı yazın. Oynayabiliriz.
Arkadaşlar o kadar kuzenim video çıkıyor. Bir bazı karakterler falan atarsanız aklıma varsa.
Oğlum ne alaka?
Heh. Ne bileyim.
Ben ben abonelerimden hiçbir şey istemiyorum. Sadece like atsınlar yeterli bana.
Bir de yorum.
Yorumu canları isterlerse atarlar ama like'ı
Evet. Bak bir dahaki benim gelişimde bak canlı yayın açacağım.
tamam kanka açarım. Zaten yakın zamanda bir şey yapacağım. Valorant canlı yayını. Hatta arkadaşlar bugün yapacağım.
Kim varken ben var mı? Ben, ben varken yoksa?
Varken şimdi bugün.
Heh. Bu videoyu çektikten sonra direkt.
Evet, bu videoyu çektikten sonra direkt Valorant yayınına geçeceğiz.
Bak yemeğimizi yiyelim.
Kır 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 kır. Helal lan koçuma. Hey, hayat nasıl arkadaşlar? Çoluk çocuk ne yapıyor? <laughs>
Ee, şunu alacağım. Devam arkadaş.
Kır kır hadi. Öf. O ne lan, bazuka mı?
Hayır.
He.
Hangisiyle değiştirsem?
Bence boş ver.
Boş ver ha.
He.
Ka daha yeni öğrendin oyunu, boş ver diyorsun.
<laughs> Ben senin videoları izledim de roket de vardı değil mi? Senin videolarını görmüştüm.
Evet.
Topla topla topla. Oh. Yarasın koçuma. Jump jump jump. Hoppa.
Kanka ne yapıyorsun?
Ne? Ne bileyim ben oynayacağım.
Ben oynuyorum bu sefer. Hayır hayır öleceğim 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 öleceğim.
Oha! Canı kaç? sekiz.
sekiz.
Ya sıfır sekiz öldü.
İkinci olduk arkadaşlar.
Neyse.
Arkadaşlar hepinize gö- görüşürüz demek istiyorum. Valorant yayınında benimle olursanız sevinirim. Twitch'ten olacak. Görüşürüz.
Bye bye.